Ömer'e güvenmeyin. Onun arkasına saklanıp aç mı kalmak istiyorsunuz ha? Ne oldu? Şimdiye kadar ağzınızı bıçak açmazdı. Şimdi ne oldu? Ömer geldi. Ben size bir şey söyleyeyim mi? İki güne kalmaz Ömer hepinizden kral kaçakçı olur ha.
Ömer yapmaz Murat. Aç kalır yine yapmaz.
Ömer yapmaz ha. Ali de yapmazdı. Ne oldu? Nerede şimdi? Siz bunları benden daha mı iyi bileceksiniz ha? Ömer'i, Ali'si hepsi aynı bunların. Tatar Ahmet kara kaşına kara gözüne mi geldi Ömer ha? Ömer hepinizi silip süpürecek. Onun derdi parsayı kendine kapatmak.
Ne yani? Ömer Tatar Ahmet'le mi anlaştı Murat?
Abi Ömer geliyor. Vay, vay, vay. Tatar Ahmet'in bir numaralı adamı Ömer Korkmaz değil mi bu ya? Ha? Selamünaleyküm birader, hoş geldin. Biz de şimdi senden bahsediyorduk arkadaşlarla. Hayırdır? Tatar Ali'nin boşluğunu senle mi dolduracakmış?
Ben senin boşluğunu bir alayım. Bakalım bir daha konuşabiliyor musun?
Herkes dinlesin. Bir daha tekrarlamayacağım. Duymuşsunuz. Tatar Ahmet gelip bana ortaklık teklif etti. Ona dediğimi size de söyleyeyim. Bundan böyle kimse kaçağa çıkmayacak. Uyuşturucu, silah, mülteci taşımayacak. Eğer bizden olan varsa yerimiz hazır. Ha, haram yemeye alıştım diyorsanız bir daha buraya girmeyeceksiniz. Tekne bağlamayacaksınız.
Ömer Reis'in nutkunu dinlediniz. Yalnız yukarıda Allah var. Maşallah hitabeti de çok kuvvetli ha. Hitabı kuvvetli de anca sizi dolduruyor. Buzdolaplarınızı değil.
Reis, bu iyice dayak arsızı olmuş, çenesi kapanmıyor bunun.
Ulan Murat, aldım seni götürdüm, sahibine teslim ettim. Bak yine salmış. Bu senin tasman niye bu kadar bol Murat?
Ömer, bu iki etti. Üçü yaptırmam.
Eğer bir daha buralarda görürsem seni, bu sefer bacaklarını kırarım. Haberin olsun.
Yürüyün lan.
Hadi. Ne yapıyorsun sen burada?
Abi bakıyordum.
Neye bakıyorsun oğlum? Git işine bak.
Abi Murat abi bu kadar kötüyse bana neden sahip çıktı? Niye iş verdi ki? Ona bakıyorum.
Bundan böyle abim benim. Anladın mı? Hadi dükkana.
Ömer. Bu Murat'ın sesi niye çıkmıyor anlamadım. Normalde epey havlardı.
Ağzında kemik var demek ki. Bu işte bir iş var. Çıkacak.
Günahını almayayım dedim ama İdris acil paraya ihtiyacı vardı, bir şekilde çözmüş. Sen konuşurken baktım az kalsın kendi terinde boğulacaktı.
Gözünü kaptanlardan ayırma. O İdris'i de boş bırakma.
Reis bu Ömer'in sevkiyattan haberi olmasın? Bir şey mi duydu acaba? Vallahi sorun olursa İskender Bey seni...
Lan! Ömer'i niye yıkmadım sanıyorsun? Hı? Saçma sapan konuşup benim canımı sıkma. O varsın bizi ezdiğini bilsin. Önce iş Seko. Hem sen, ben Ömer'e bunun cezasını kesmedim mi sanıyorsun? Hı? Hem bugünün hesabını göreceğim, hem de sevkiyat işini. Güneş mahalleye akşam doğacak bugün. Lokalden. Varsın gerisini Ömer düşünsün.
Enise abla öyle diyorsun da. Yine sizin bir lokaliniz var. Biz ne yapalım? Av sezonu açılana kadar taş mı yiyelim?
Kızım sezon açılsa ne olacak? Tutacakları kaç kilo balık? Bu mazota mı yetsin? Tayfaya mı yetsin? Borçlara mı yetsin? Yoksa karnımızı mı doyursun?
Şükredin kızım, şükredin halinize.
Neye şükredeceğiz anne? Enise ablanın da günü olmasa bulgur soğandan başka bir şey geçmeyecek boğazımızdan. Hala şükret diyor ya.
Kızım, ele güne rezil olmamak için elde avuçta ne varsa bir şeyler yaptık. Kötü mü yaptık? Bakkala kasaba yazdırdık diyorum.
Vallahi bizim bırak yazdırmaya, önlerinden geçmeye yüzümüz kalmadı abla. Ömer lokali geri aldı. Murat'ı attı mahalleden. Tamam, iyi, hoş. Peki bizim kocalarımız ne yapacak? Ha? Nasıl ekmek getirecek evine abla?
Tamam, biz de Murat'ın iyi bir şey olmadığını biliyoruz. Ama en azından çoluk çocuğun karnı doyuyordu. Üste başa bir şey yapabiliyorduk. Okul açıldı, bir çift pabuç alamadık. Bizim çocukları da Ömer giydirecek herhalde. Erzağımızı da o getirecek.
Ay yeter kızlar. Didem ev sahibi diye susuyor. Kız ağzını açmıyor. Senin o Murat dediğin var ya o... Benim kocamı hastanelik edene kadar dövdü. Bu kızın kocasını da hapse düşürdü. Tabii sizin kocalarınız dışarıda diye, ayaklarının üstünde diye tuzunuz kuru. Ne oluyor kızım size? Batıyor mu?
Murat'ın ne kabahati var canım? Herkes... Neyse.
Murat'ın hiçbir kabahati yok öyle mi Tülay? Ali Ekber kendi istediği için girdi cezaevine öyle mi?
Vallahi orasını ben bilmem Didemciğim.
Çık evimden. Çık dedim.
Kızım kendine gel, misafir ol.
Yok Enise abla. Ben istenmediğim yerde durmam. Lafımı da kimseden esirgemem. Ömer kabadayılık yapacağım diye bizim rızkımızla oynuyor. Ben susup oturacak değilim.
Kızım, Allah ıslah etsin seni eme. Benim oğlum mu dedi sizin kocalarınıza? Ha? Gelip zorla yapıştılar. Bu Murat'ı mahalleden atarsan sen atarsın dediler. Gene hayır demedi benim oğlum. Başıma bela almayayım demedi. Sizin kocalarınız için Murat'la düşman oldu.
Aman abla.
Hadi kalkın. Herkesin canı burnunda. Bugünü burada bitirelim. Yarın bir gün yüz yüze bakacağız. Hadi.
Kusura bakma Didem. Ali Ekber iyi kalplidir bilirim. Ama sen de bizi anla. Yokluktan perişan olduk. Ömer eğer kaçak yok diyorsa bizim kocalarımıza da iş bulmak zorunda.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Babam yok mu?
Sen buraya babanla iş konuşmaya mı geldin yoksa anneni ziyarete mi?
Sana geldim Güler Sultan.
Bakayım dedim. Babam vazifeyi ihmal mi ediyor?
Baban vazifesini ve ailesini asla ihmal etmez. Sen de